Arkadaşlar merhaba. STM32 Mimarisi video serisinin 3. videosundayız. Önceki videoda düşük seviyeli başlangıcı anlatmıştım. Bu videoda bir çevre biriminin yüksek seviyeli başlangıcına değinmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle ben USART biriminin yüksek seviyeli başlangıcını yapmak istiyorum. Siz buna bakarak diğer çevre birimlerinin yüksek seviyeli başlangıcını da yapabilirsiniz. Öncelikle kendi oluşturduğum dosyaları başka bir klasöre almak istiyorum. Sebebini birazdan açıklayacağım. Şimdi sebebi, buradan benim USART birimini aktif etmem gerekiyor. Buradaki ilgili ayarlardan. Bunun sebebi de bu STM32 HAL driver'ın içine USART'ın driver'larının gelmesi gerekiyor. Yani USART driver'larının gelmesi gerekiyor. Eğer bu driver'lar gelmezse ben herhangi bir şekilde USART'ın register'larına ulaşamıyorum maalesef. O yüzden kodu tekrar oluşturduğumda benim dosyalarımın üstüne yazılacağı için kendi dosyalarımı koruma altına almak istiyorum. O yüzden yeni bir dosyada tutmak istiyorum. Şimdi buradaki 3 dosyayı alıp yeni dosyama taşıyacağım. Buradaki iki dosyayı da alıyorum. Evet, şimdi USART'ı aktif etmek için ilgili ayarlara gidiyorum. Ve buradan USART 1'i aktif ediyorum. Daha şöyle kapatıp açayım. Ctrl S ile yeni kodumu oluşturuyorum. Evet, benim önceki dosyalarım burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi yeni dosyalarımı tekrardan siliyorum ve kendi dosyalarıma aktaracağım. Bu arada bu yaptığım işlemler herhangi bir proje aşamasında yapılması zorunlu değil. Ben sadece biraz daha işin mantığını anlatmak için bu şekilde bir yol izliyorum. Onun dışında direkt olarak herhangi bir çevre birimini aktifleştirdikten sonra ilgili hal fonksiyonlarıyla istediğiniz işlemi yapabilirsiniz aslında. Ben biraz daha işin mantığına değinmek için bu videoları çekiyorum. Şimdi buradan tekrar ilgili dosyalarımı çekiyorum. <clears throat> Evet, bu iki dosyamı da tekrar move diyorum. Evet. Bunları da kapatıyorum.
Evet, tekrardan derliyorum projemi. Herhangi bir hata vesaire yok. Şimdi öncelikle bu video bir yüksek seviye başlatma videosu olduğu için benim bu videoda aslında MSP.c dosyasıyla pek bir işim yok. Şimdi o yüzden burada ben USART birimini başlatacağım aslında. USART biriminin temel ayarları, temel parametreleri. Yani herhangi bir clock ayarına veya interrupt veya NVIC ayarına girmeyeceğim. O yüzden temel ayarları başlatmak için bir USART fonksiyonu oluşturuyorum. Şu şekilde. Ve bu fonksiyonu aşağıda çağırıyorum. Şimdi öncelikle bir çevre birimini başlatmak için onun handle'ını, bir handle değişkeni oluşturmamız gerekiyor yani. Aslında şu şekilde bir değişken oluşturmamız gerekiyor. Ki bu çevre biriminin ilgili struct yapılarına ulaşıp konfigürasyon ayarlarını yapalım. Evet, dilerseniz bu değişkenin içine bir gidelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir struct yapısı var ve struct yapısının içinde yine bazı değişkenler var farklı türden. Örneğin instance değişkeni UART'ın taban adresini tutan bir değişken. Ya da init değişkeni UART'ın iletişim parametrelerini tutan bir değişken aslında. Şimdi buradan instance değişkeninin türüne gidelim. Evet, burada gördüğünüz gibi bazı register'lar var. Burada yanlarında açıklamaları yazıyor. Aslında biz buraya bu türden bir adres verdiğimizde, yani UART'ın taban adresini verdiğimizde o taban adresine, örnek veriyorum UART1, UART2, USART1, USART2, USART3 her neyse oradaki ilgili taban adresinden ilgili olan UART'ın register'larına ulaşılıyor aslında. Ve orada gerekli işlemler yapılıyor. Şimdi aşağıda da UART'ın parametre ayarlarını yapan bir değişken var. Dilerseniz bunun da içine bir gidelim. Bakın burada da UART'ın iletişim ayarlarıyla alakalı bazı parametreler var. Baud rate var, word length var, stop bit, parity bit ya da mod ayarı var. Ve çeşitli ayarlar var. Şimdi bu değişkenimizi oluşturduktan sonra UART'ı başlatmak için oluşturduğumuz fonksiyonun içinde bu değişkenin içindeki ilgili değişkenlere gideceğiz aslında. Şimdi burada ilk yapmamız gereken instance. Yani bildiğiniz gibi UART'ın taban adresini tutan register. Pardon. Aslında UART'ın taban adresini tutan bir değişken. Ve bu değişken bu taban adresiyle o taban adresine ait register'lara ulaşıyor aslında bir nevi. Şimdi burada bizim UART1'i kullanacağımız için buradaki adrese biz USART 1 yazarsak bu adres, buradaki değişken USART 1'in adresini tutuyor. Buna tıkladığımızda zaten bakın gördüğünüz gibi USART 1'in taban adresi, başlangıç adresi olduğunu görüyorsunuz. Ve daha sonra UART'ın parametre ayarlarını yapacağız. Bunun için de az önce bahsettiğim gibi init yapısına gidiyoruz. Yani buraya ve tekrardan bu da bir struct yapısı olduğu için init değişkeninin içinden tekrar nokta koyup içindeki struct yapısının içindeki diğer değişkenlere ulaşıyoruz. Ve buradan ilgili ayarları yapıyoruz. Şimdi örneğin baud rate ayarını yapalım. Buradan baud rate değişkenine gittiğimizde aslında aşağıda bazı açıklamalar var yanında. Bu açıklamaları dilerseniz okursunuz. Buradan bu değişken türü uint32 türünden bir değişken olduğu için buraya bir değer vermemizi istiyor. Biz baud rate'i 9600 yaparsak şimdilik yeterli olur. Tekrar init diyorum diğer ayarları yapmak için. Ve buradan moda gidiyorum. Şimdi buradan tekrar modun içine gidelim. Şimdi gördüğünüz gibi burada UART'ın modlarını aslında görmek istiyorum ben. Evet. Şimdi buradan UART mod, referans UART mod şeklinde bir referans tanımlamış. Buradan CTRL F yaptığımda bakın UART'ın burada 3 farklı modu var aslında. RX, TX, TXRX. Yani alıcı mod, gönderici mod ya da hem alıcı hem de gönderici mod. Şimdi ben buradan bir veri göndermek istediğim için sadece gönderici olan, yani transmit modunu aktif etmek istiyorum ve yazıyorum. Tekrar buradan UART1 init diyorum. Ve bu hardware ile alakalı bir değişken var. O değişkene gidiyorum. Şimdi burada da yine hardware ile alakalı bir referans tanımlamış. Şimdi buradan ben herhangi bir donanım kontrolünün yapılmasını istemiyorum. Tabii uygulama gereksinimlerine göre farklı seçenekleri de seçebilirsiniz. Buradan herhangi bir donanım kontrolü istemediğimi belirtiyorum. Ve tekrar devam ediyorum. Evet, parity bit'e gidiyorum. Burada yine parity bit ile alakalı bir açıklama var. Dilerseniz siz bunu okuyabilirsiniz bu açıklamayı. Şimdi burada herhangi bir referans belirtmemiş. Ben burada no parity demek istiyorum.
Şuradan geliyorum ve none diyorum. Buradaki özellikleri detaylı bir şekilde açıklamamamın sebebi aslında video konusunun dışına çıkmam. İlerleyen videolarda inşallah çevre birimleri hakkında ayrı ayrı detaylı videolar yapmaya çalışacağım. Şimdi buradan tekrar stop bit'e geliyorum. Evet, stop bit'te CTRL F yapıp stop bit'in kaç stop bit olduğunu ayarlıyorum. Ben buradan bir stop bit olmasını istiyorum. Evet, devam ediyorum. Daha göndereceğimiz datanın veri uzunluğu derseniz bakalım. Yani 8 bit şeklinde bir paket mi yoksa 9 bit şeklinde bir paketleme göndermek istediğimizi soruyor aslında. Buradan 8 bit şeklinde ayarlıyorum. Ve daha sonra devam ediyorum. Evet, burada one bit sampling ve oversampling seçenekleri kaldı. Bunlar genelde UART alıcı modundayken kullanılıyor. Biraz bahsetmek gerekirse one oversampling her bir biti kaç defa örnekleyeceğimize aslında ayarlıyor. Diğer one bit sampling ise sadece bir biti ortasındayken bir defa örnek alınacağını bize söylüyor. Yani one bit sampling her bir bitten bir örnek alıyor. Oversampling ise her bir bitti 8 ya da 16 defa örnekliyor. One bit sampling biraz daha hızlı ve daha pratik. Oversampling biraz daha karmaşık bir yapıya sahip. Ama ikisi de yerine göre değişiyor. Örneğin parazitin daha az olmasını istiyorsanız ve daha hassas bir veri iletişimi yapıyorsanız tabii daha fazla örnek almak daha mantıklı. Ama daha basit bir veri aktarım işlemi yapıyorsanız tek bir örnekleme almak yeterli olacaktır. O yüzden gönderici parametrelerim aslında benim bu kadar. Şimdi buradaki aslında bu fonksiyonla biz yüksek seviye başlangıcı yaptık. Ve buradaki biz fonksiyonu main fonksiyonumuzun içinde çağırıyoruz.
Ve evet, artık UART'ı başlatmak istiyorum. Şöyle bir fonksiyonumuz var. Fonksiyon bizim yukarıda yaptığımız ayarları ilgili register'lara aktarıyor aslında. UART'ı başlatıyor. Şöyle içine gidip baktığımızda bizim oluşturduğumuz türden bir değişken alıyor. Ve aşağıdaki işlemleri yaparak bizim ayarladığımız parametreleri ilgili register'lara aktarıyor. Burada yine böyle bir fonksiyon çağırıyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir if bloğunun içinde yapma sebebim, eğer bu işlem başarılı olmazsa bu if bloğunun içindeki işlemi döndürsün. Buraya da bir handler tanımlamak istiyorum yine. Bunu da buradan alıyorum. Yukarıda bu şekilde tanımlıyorum. Ve aşağıda da yani bu işlem başarılı olmazsa handler'a girerek sonsuz bir döngünün içinde kalacak. Bu handler'ı düzenlemek biraz da sizin elinizde. İsterseniz işlem başarılı olmadığınızda cihazınızın üstündeki bir LED'i yakabilirsiniz ya da bir mesaj gönderebilirsiniz. Arkadaşlar, bu video bu kadar. Burada bir çevre biriminin başlatılmasına değinmeye çalıştım. Yüksek seviyeli başlangıcına. İlerleyen videolarda bu çevre biriminin yine düşük seviyeli başlangıcı yapılacak. Yani msp.c dosyasındaki başlangıcı yapılacak. Ve daha sonra bir test yaparız. Ondan sonra da bu çevre biriminin interrupt'la alakalı olan yapılandırmalarını yapar. Interrupt'la alakalı da bir uygulama yaparız. Ve bu şekilde sonlandırırız. Herkese teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir yanlışım veya eksiğim varsa lütfen yorumlarda belirtin. Herkese iyi çalışmalar dilerim.